New York'ta gezilecek 10 yer. Central Park, New York'un Manhattan bölgesinde yer alan ve dünyanın en ünlü şehir parklarından biri olan bir yeşil alan. Park, 1857 yılında tasarlanmış ve 1876 yılında halka açılmıştır. Toplamda 341 hektarlık bir alanı kaplar ve içinde göletler, yürüyüş yolları, spor alanları, çeşmeler ve heykeller bulunur. Central Park, doğal ve kültürel açıdan zengin bir peyzaja sahiptir. İçinde 25 milyonun üzerinde ziyaretçiye ev sahipliği yapar ve yıl boyunca her mevsimde farklı güzellikler sunar. Times Square, New York'un en ünlü ve canlı bölgelerinden biridir. Manhattan'ın Midtown bölgesinde yer alır ve ışıklandırması, dev reklam panoları ve yoğun kalabalığıyla tanınır. Times Square her gün milyonlarca yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret edilir. Özgürlük Heykeli, Fransa tarafından kuruluşunun 100. yılı nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye edilmiş büyüleyici bir anıt. Heykel, 1886 yılında Liberty Adası'na dikildi ve özgürlük, barış ve demokrasinin sembolü olarak kabul edilir. Yüksekliği 93 metre olan heykel, elinde meşale ile bir kitap tutar. Heykel Liberty Adası'nda yer alır ve ziyaretçiler için feribot turları düzenlenmektedir. Brooklyn Köprüsü, New York'ta bulunan ve Manhattan ile Brooklyn'i birbirine bağlayan ünlü bir köprüdür. Tam adıyla New York ve Brooklyn Bağlantı Köprüsü olarak bilinen bu köprü, 1883 yılında tamamlanmıştır ve o dönemde dünyanın en uzun asma köprüsü unvanını taşımıştır. Wall Street, dünya finans piyasalarının merkezi olan bu bölge, tarihi yapıları ve New York borsası ile tanınır. Rockefeller Center, alışveriş, restoranların bulunduğu bu kompleks, özellikle kış aylarında kurulan buz pateni pisti ile ünlüdür. Empire State binası, yüksekliği ve manzarasıyla ünlü bu gökdelen, şehrin ikonik yapılarındandır. Gözlem katına çıkarak şehri seyretmek unutulmaz bir deneyimdir. Modern Sanat Müzesi, kısaca MoMA, modern sanat eserlerinin sergilendiği bu müze, dünya çapında önemli eserlere ev sahipliği yapmaktadır. 1929 yılında kurulmuş olup, modern sanatın çeşitli akımlarını kapsayan geniş bir koleksiyona sahiptir. Ayrıca fotoğraf, film, performans sanatı gibi farklı sanat formlarını da sergiler. Broadway, dünyaca ünlü tiyatro sahnelerinin bulunduğu bu caddenin, bir Broadway gösterisi izlemek New York deneyiminin önemli bir parçasıdır. New York'taki Aziz Patrick Katedrali, Amerika Birleşik Devletleri'nin gotik tarzda kiliselerinden biridir. Manhattan'ın 5. Caddesi'nde bulunur. Katedral, 1858 yılında inşa edilmeye başlanmış ve 1879'da tamamlanmıştır. Aziz Patrick Katedrali'nin dikkat çeken özellikleri arasında yüksek kuleleri, büyük giriş kapıları ve devasa vitray pencereleri bulunur. Katedralin içi de oldukça etkileyicidir. Yüksek tavanlı nefler, zengin işlemeli kemerler ve renkli vitraylarla süslü pencereler ziyaretçileri büyüler. Bu saydığımız 10 yer New York'un kültürel, tarihi ve doğal güzelliklerini keşfetmek için harika bir başlangıç noktası olacaktır. Her biri şehrin farklı yönlerini ve zenginliğini yansıtır. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.